Yengeç bu hafta e, güzel bir hafta sizi bekliyor. Ama sadece dikkat etmeniz gereken para piyasaları. Para piyasaları nasıl? Al, alacak vereceklere dikkat. Veremeyeceğiniz ya da şüphelendiğiniz kişilere para istedilerse vermeyeceksiniz. Yatırım yaparken bu hafta dikkat edeceksiniz. Büyük paraların altına imza atarken dikkat edeceksiniz. Anlaşmalarda elinizde para çıkacaksa, finansal anlamda da bir anlaşma yapıyorsanız buna dikkat edeceksiniz. İkili ilişkilerde sıkıntı yok. E, partnerleriniz, eşleriniz, sevgilileriniz bununla alakalı sıkıntı yok. İş ortaklarınızda sıkıntı yok. Sadece para piyasaları bu hafta sizi biraz büyük olacağı için endişelendirebilir. Bunu bilir kişilere danışmak, fikirlerini önemsediğiniz kişilerle konuşmak, istişare yapmak, çok iyi düşünmek, cumaya kadar düşünmeden asla hareket etmemek. Cuma günü eğer sonuçlandırmanız gereken işler, imza atmanız gereken işler varsa cuma günü bunu yapacaksınız. Cuma'dan sonra hafta sonu kendinize ayıracaksınız. Ne kadar doğru kararlar verdiğinizle alakalı hala beyniniz çalışsa da bence bunu beyninizden bir nebze atıp kendinize zaman ayırmaya çalışın. Partnerinizle, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla, yakınınızla güzel geçireceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Güzel bir adım attığınızı umarım. Güzel imzalar attığınızı umuyorum. Bu anlaşmaların önümüzdeki günlerde olumlu olacağını hissetmeye başlayacaksınız. Rüyalarınız ve algılarınız bu hafta çok açık. Bunun rüyalarını görüp kendi kendinize de analiz edip bunu huzurunda yaşayacaksınız. Hafta sonu huzur içine geçecek diyelim. Bu coşkuyu da e, güzel güzel tadını çıkartmanızı tavsiye ederim.